Gıynık Web T V'den yeniden herkese merhabalar sevgili izleyenler. Şimdi yayınımızda spor eğitmeni Uğur Allahkerim var. Merhabalar Uğur Hocam.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür
Öncelikle beni, öncelikle beni bu yayına kabul ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.
Bizler de yayınımıza bağlandığınız için sizlere teşekkür ederiz. Ee, öncelikle kısa bir şekilde sizi tanımak isteriz. İzleyicilerimiz sizi tanımak isterler.
Tabii ben altmış iki ülkede yaşadım. Dünya mekik şampiyonuyum. Yeni Boğaziçi'nde dört yüz elli metrekare spor salonu çalıştırmaktayım. Artı Eagle Bodyguard yakın koruma şirketin sahibiyim. Yakın koruma dersleri veriyorum. Artı yakın korumalık yapıyorum yurt dışlarında ve özel şahıslara. Ve personal trainerlik yapıyorum. P T'lik.
Sizleri sosyal medyadan e, çok sık paylaşımlarınızla görüyoruz. Koronavirüs hakkında e, çok fazla paylaşımınız var. Koronavirüse karşı beslenme hakkında e, paylaşımlarınız var. Öncelikle e, şunu sormak istiyorum bir spor eğitmeni olarak. E, nasıl egzersizler yapmalıyız bu dönem için ve nasıl beslenmeliyiz?
Tabii ki. Öncelikle benim şahsi görüşüm bu arada bir kriz masası kurmamız lazım. Bir hükümetin acilen bir kriz masası kurması gerekir. Bu kriz masası içerisinde, bu binanın içerisinde doktorlarımızın yanında bizim gibi profesyonel beslenme uzmanı, spor hocalarının da olması gerekir ve sizin gibi de yayın yapan yirmi dört saat halkımızı bilgilendirmemiz lazım. Bu koronavirüsle nasıl mücadele edeceğiz? Şimdi bağışıklık sistemimizi bu hastalıklara karşı birincisi güçlendirmek zorundayız. Bir, D vitamini şart. En ucuz D vitamini güneştir. Günde yarım saat, yarım saat güneşte yararlanabiliriz. Yumurta sarısında D vitamini vardır. Sarımsakla iç organlarımızı, bünyemizi güçlendirebiliriz.
Bağırsaklarımız yediğimiz yiyeceklerin yüzde yetmişini tutar. Eğer biz sağlıklı beslenirsek yüzde yetmiş tuttuğu zaman iç organlarımız sağlıklı besinleri bu koronavirüsle daha iyi mücadele edebiliriz. Ee, sağlıksız yiyeceklerden mutlaka uzak durmamız lazım. yedi saat uyku şart. Hastalıklarla iç organlarımız daha iyi savaşabilir. Spor şart. Şimdi bir kere bir kere C vitamini de çok önemlidir. Stresten uzak durmamız lazım. Pozitif düşünmemiz gerekir. Yüz yüze değil, iki metre yan yana yürüyerek yan yana konuşabiliriz. İltibat kurabiliriz. Yüz yüze değil. Çünkü ben doktor değilim. Fakat bu koronavirüs e, çıktığından beri dünyada İngilizcem dört tane yabancı lisanım olduğu için, Avrupa'da da doktor arkadaşlarım olduğu için bayağı iyi araştırıyorum. Çünkü ben de bir bireysel olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve ya, burada yaşayan tüm halkımıza nasıl yardımcı olabilirim diye inanın güzel çalışmalar yapıyorum. Şimdi brokolide yüksek C vitamini var. C vitamini de bünyemizi güçlendirir. Cevizde güzel yağlarımız var. Zerdeçal size, halkımıza çok basit her gün sabah bir çay öneririm. Çok basit. Belki de halkımızın çoğu bunu içer ve bilir. Bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı zencefil ve bunun içerisine bir limon sıkıp yeşil çayla karıştırılıp sıcak suyla içilebilir. Bu iç organlarımızın daha sağlıklı olmasına yardımcı olur. Bir de son bir şey söyleyeyim beslenme üzerine. Pancar çok önemlidir. Kan akışımızı sağlar. Şimdi bu kriz masasını acilen devletimiz kurmasının gerektiğine acilen hemen bugün inanıyorum. Şimdi benim şahsi görüşüm, devletimiz, beni kimse yanlış anlamasın. Ben hiçbir partiye üye olmadığım için rahat rahat açık sözlü bir adam olarak konuşabilirim. Şimdi devletin, benim şahsi görüşüm, devletimizin yaptığı yanlış nedir?
Acilen bir kriz masası kurmadı. Acilen bir kriz masası kurulması lazım ve insanlara bizim gibi bilgili insanlar artı doktorlarımız, mesela en basit örneği beni devletimiz nasıl kullanabilir? Spor salonumdan, spor salonumdan bana izin verebilir devletim. Canlı yayın yaparız. Evde kalan insanlar sıkılmasın diye günde üç ara, sabah, öğlen, akşam birer saat insanlarda, insanlar evde ne tür hareket, ne tür aktivite yapabilir? Bu kapalı dönemimizde insanlarımızı nasıl fit tutabiliriz? Devletin yaptığı yanlış şudur, şahsi görüşüm. Herkesi eve tıkadı. Polislerimize, polislerimize bir iki çadır kurdular. Onlar da rüzgardan uçtu. Böyle çadırlarla, derme çakma çadırlarla bu iş olmaz. Artı polis teşkilatımızda, polis teşkilatımızda yeterince polisimiz olmadığı için onların vücutları da onların bünyeleri de yorgun düştüğü için, bakın buradan söylüyorum, üzülerek geçmiş olsun, bir trafik polisimiz koronavirüse pozitif yakalandı. Neden? Neden devletimiz bizim gibi profesyonel yakın koruma şirketine demiyor? Uğur AllahKerim, al sekiz kişilik ekibini, normal çok değil, size asgari ücret ödüyorum. Giyin profesyonel üniformalarınızı, telsizlerinizi alın, polis teşkilatımıza yardımcı olun. Neden bunu yapmıyor devlet? İki, neden devlet bu, bu konuda devlete destek veririm şöyle. Neden devletimiz oteldeki güvenlikleri ödüyor? Koronavirüs olan insanlar, madem ki otel devletten para alıyor, otelda, otelda devletten aldığı paradan özel güvenlik şirketlerini ödemesi gerekir. Doğruya doğru. Yani sizin daha sormak sorularınız varsa buyurun, size de imkan tanıyayım. Soru sorun. Çünkü ben çok doluyum, çok doluyum. Açık sözlüyüm. İnsanları eve tıkadılar. Benim spor salonumun gideri altı bin altı yüz otuz T L'dir.
Atıyorum bugün saat ikide devlet diyecek bana Uğur AllahKerim, bütün özel sektör oturun evinizde, size verecek bin beş yüz T L. Nasıl giderimi karşılayacağım? Nasıl geçineceğim? Ama, ama ben buradan devlete de şu şekilde hak veririm. Bu zengin otel sahipleri de devletimize diyebilirler. Bizim devletimiz çok zengin bir devlet değilik. Atıyorum iki yüz T L kişi başı alınıyorsa devletimizden bu pozitif vakalar için günlük, otel sahipleri de elini taşın altına koysun. elli T L günlük alsın, yüz T L günlük alsın. Biz de devletimize yardımcı olalım. Ama buradan hiçbir doktor beni yanlış anlamasın. Böyle eve kapanmakla, özel sektörleri kapanmak, kapatmakla birincisi bünyemizin güçlü olması için iyi beslenmemiz lazım. Nasıl beslenecek bu insanlar? Geliri olmayan insanlar alışveriş yapamayacaklar. Şu anda ne oluyor Kıbrıs'ta? Her yere kapandık, polisten kaçıyoruz. Gizlin gizlin aman e, o görmesin bizi, aman zabıtalar görmesin bizi. Baskıyla yaşa- yaşayamayız. Bu şekilde olmaz. Benim şahsi görüşüm, gerçekten acilen bir kriz masası kurulacak. Devlet acilen özel sektöre ve ihtiyaçlı olan fakir insanlara acilen yiyecek gezip dağıtacak ve insanlar üç metre yan yana yürüyecek, maskesiyle yürüyecek. Türkiye'deki gibi eğer insanlar yarım metre, bir metre yan yana yürürse, ağız ağıza, yüz yüze gelirse polis ve zabıtalarımız geze gerekirse biz özel güvenliklerimizle polis teşkilatımıza ve zabıtalara yardımcı olup ceza yazacağız. Ama siz tükenmiş, stres dolu bu insanları hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece ne, ne dinlerik haberlerden? on beş gün daha uzatıldı, yirmi bir gün daha uzatıldı. Sağlık Bakanı Başbakanıyla kavga eder, Başbakanı Sağlık Bakanıyla kavga eder. Bir ülke bu şekilde yönetilmez. Ha ben bilirim, ben açık sözlüyüm.
Devlet bana karşı tavır alabilir. Ben devletimi de, ülkemi de, polis teşkilatımı da, Türk Silahlı Kuvvetlerimi de seven bir adamım. Hiçbir partiye de üye değilim, üye de olmak istemiyorum. Ama şu anda, şu anda üzülerek söylerim, insanları tıka tıka zorla eve tıkadılar. İnsanlar gene gezer. Bakın ayıptır bunları söylemem. Gençler evlerinde bildiğiniz private party yapar, house party yaparlar. Gençler gece, yani kaç tane polisimiz var ki polis teşkilatımızda ki bu polisler her yere müdahale edebilsin. Ya da biz Yeni Boğaziçi Belediyesi'nde kaç tane zabıtamız var ki bu zabat, zabıtalar her yere müdahale edebilsin. Ha, unutmadan, çok özür dilerim, biraz e, heyecanlıyım. Eğer e, yanlış bir şey de söylediysem herkesten özür dilerim. Fakat neyi fark ettim biliyor musunuz? Bakın çok açık konuşacağım. yirmi bir T L'ye aldığım fıstık ezmesi bir hafta önce yirmi beş oldu. İki gün önce yirmi yedi oldu. İki tane market sahibine ne dedim
Sesiniz gitti Uğur Bey, sanıyorum.
biliyor musun?
İzleyicilerimiz de alamadı. Tekrar edebilir misiniz?
Tabii. Şimdi bazı marketler, bazı marketler fırsatçılık yapıp, fırsatçılık yapıp denetleme de çok sık olmadığı için herhalde e, fiyat artışlarına gittiler. E ben duyduydum. Ben sizin haberlerinizi hiç kaçırmıyorum. Sayın, sanırım yanlış söylemeyeyim, sanırım Ekonomi Bakanımız dediydi ki fiyatlarda düşüş olacak. Marketler tam tersi yükselişe uçuştadırlar. Marketlerimizin acilen denetlenmesi gerekir ve gerçekten özel sektörde ve insanlarımız da maddiyat açısından desteklenmesi gerekir. İki şey daha söyleyeyim. Çok önemli bence şahsi görüşüm. İşte devlet diyor ki kamudan kesinmiş maaşlarından da bizemiş versin. Hayır. Avrupa Birliği gibi, öteki ülkeler gibi siz bana devlet olarak derseniz ki Uğur AllahKerim bir ay seni kapatıyorum, çok bir şey istemiyorum. altı bin altı yüz otuz T L bana giderimi ver, giderimi ver.
Evdeki ton balığıyla ben geçinirim. Ama siz devlet olarak halka derseniz ki sen kaç para verin Ayşe Hanım örneğin Magosa'da kira, ben bin sterlin veririm örneğin misal. Siz Ayşe Hanım'a devlet olarak iki yüz sterlin verirseniz o Ayşe Hanım'ı da Uğur Allahkerim'i de bu toplumu da bir Mart'a kadar evde tutabilirsiniz. Üzülerek söylerim, insanlar patlamak üzeredir. bir Mart'tan sonra hiç kimseyi evde tutamazsınız. Biz beslenmek zorundayız. Benim evde on iki yaşında kızım var. Ne diyeceğim ben çocuğuma? Babacığım devlet sekizinci toplantıyı yapıyor. Zannedersem bu hafta bin beş yüz T L alacak. bin beş yüz T L ile ev elektriğimi mi ödeyeceğim? Dükkan kiramı mı ödeyeceğim? Ben karnımı mı doyuracağım? on iki yaşında kız çocuğumu mu doyuracağım? Bir daha çok özür dileyerek söylerim. İşte iki üç gündür abi benim param yok. Kim gerçekten yok. altı yüz isterlin birikmiş param var. Açık ve net konuşurum. Onu da kiraya toparlamaya çalışırım. Şimdi devlet diyor ki, açıklama yapıyor. Ya merak etmeyin de birikmiş paralarınızı almayız. Ya siz kimsiniz da kimin parasını alıyorsunuz? Nedir ama bayram harçlığı verdiniz bu insanlara. Da bayram geldiğinde de arkadaşlar paylaşalım. Benim altı yüz yedi yüz isterlin birikmiş yemin ederim param var. Gelsinler vereyim onu. Ama şimdi bizim gibi zamanında örneğin yurt dışında çalışmış insanlar gelmişler buraya. Benim altı yüz pound'um var, araştırsınlar. Atıyorum arkadaşımın yüz yirmi bin pound'u var. Devlet yani ona diyecek on bin pound'u paylaşmamız lazım. Bakın benim devlete beni assalar da açık sözlüyüm. Bu devletin yapacağı tek şey nedir bilirsiniz? Başbakanım da Cumhurbaşkanım da kaç tane milletvekili ve bakan olduğunu da bilmiyorum. Çünkü politikayı sevmiyorum. Hepsi tahminim yani yaklaşık otuz milyar maaş ayda alırlar. Robin Hood gibi, Robin Hood gibi çıksınlar gezsinler köy köy. Haberlerde ne desin Sayın Başbakanım, Cumhurbaşkanım ve bakanlarım bilirsiniz. Biz halkımıza yardımcı olabilmek için altı aylığına beş bin T L ayda maaş alsınlar.
Ve bütün insanlara geriye kalan maaşlarını bağışlasınlar, dağıt, dağıtsınlar. Bunu yapacaklarına devlet diyor ki bize oturun evde, sakın çıkmayın. Tamam, oturduk. Ben spor salonumun içinde yaşıyorum. Yemin ederim size, açık sözlüyüm. Duşum burada, yemeğim burada. Spor salonumun içerisinde yaşıyorum. yirmi dört saatte bir de giderim kızımla on on beş dakika otururum. Niye? Çünkü bakın, böyle araştırmalar yaparım. Halkıma, insanlara, ülkeme, devletime nasıl yardımcı olabilirim? Ama eğer ben bir hafta önce yirmi bir T L'ye aldığım fıstık ezmesi yirmi beş, üç gün sonra da yirmi yedi T L olursa e, o marketler acilen denetlenmesi lazım. Ve acilen tarla sahiplerine bu devlet yardım etmesi gerekir. Üretime geçmemiz lazım acilen. Gıda üretimi. Çünkü dünyada gıda rezervleri bitti. Bunu da devletimiz, bunu da devletimiz belki hoşlarına gitmeyecek ama söylemek zorundayım. Şimdi bir doktor çıkar der ki bu aşıyı hemen yaptıralım. E tamam, iki gözümle. Sen o aşıyı ne kadar araştırdın? Bu insanlar o aşıyı yapacak, yapacak. Tamam, örneğin. Peki benim ne tür rahatsızlık, rahatsızlıklarım olduğunu biliyor musunuz? Yok. E Ayşe ne tür? Yok. Yapın iğneyi gitsin. Bu şekilde olmaz. Rum tarafında yirmi üç tane insana yan etki yaptı bu iğne. Yurt dışında da artı, kimse bize kızmasın. Bunu profesör bilim adamları da açıklar. Bu aşıyı yapsak da yine bu koronavirüsla yüzleşeceğiz. O yüzden benim şahsi görüşüm, kesin çözüm insanlar eve kapatılmamalı. Özel sektör açılacak, ekonomi dönecek. Sizin gibi bizim gibi büyük bir kriz masası e, kurulacak. Birbirimize, halk devlete, devlet halka, biz özel güvenlik şirketleri, polis teşkilatımıza, itfaiyemize ne gerekirse birbirimize destek çıkacak. O bakan bunu söyledi, bu bakan bunu söyledi. Yani koronavirüs var şu anda ülkemizde. İnsanlarımız ölür, Ölülerimize Allah rahmet eylesin. Hastalarımıza acil şifalar dilerim. Bizim devlet atamamış yapar. Ya zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti nasıl kurulur? Torpille kurulur. Benim yirmiye yakın, göstereyim halkım görsün, yirmiye yakın profesyonel yakın koruma diplomam vardır. Hangi gün bu devlet bana dedi Uğur AllahKerim seni de tıkadık eve ya, gel filan otele, filan otelde güvenlik yap, bu koronavirüsleri bekle, senin şirketinde para kazansın. Asla. Çünkü bu ülke nasıl döner? Sayın Başbakanım ve Cumhurbaşkanım ve İçişleri Bakanım, özellikle siz de dinleyin. Nasıl döner bu ülke? yirmi tane polis alınacağında on tanesi torpille alınır. on tane öğretmen alınacağında sekiz tanesi torpille alınır. Ceza yazacağınızda, ceza yazacağınızda arar. Gözümün önünde gördüm Magosa'da kadın yeğenini, akrabasını aradı. Ceza yazılamadı. Neden? Telefondan karşı tarafta konuşan kişi boş ver. Hadi fazla açılmayalım. Tamam. Yani arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti acilen toparlanmamız lazım. Acilen kriz masası kurulması lazım. Ve bu kriz masasında da işte İçişleri Bakanlığı yeğeni, o da alsın maaşını getirin gene oraya değil. İşte milletvekilinin akrabası değil. Ben profesyonel spor hocasıyım. İç organlarını tanırım. Bir insan beni alacağım oraya, asgari ücret, çok para değil. Kriz masasında ülkem için, halkım için bir şeyler yapacağım. Örneğin yirmi tane yirmi tane polisimiz var Magosa bölgesinde. Yorgun düştü bu insanlar da insandır. Yorgun düştü. Özel güvenlikleri ödeyeceksiniz. Polisimize yollarda, yağmur, çamur, rüzgarların içinde biz de destek çıkacağız. Ama maalesef, özür dilerim Ceren Hanım, ülkemizde tek olan şey her kafadan bir ses çıkar. Torpilli olanlar rahat, torpilsizler bizler evde kapalı. Acaba ne saat polis gelecek? Acaba ne saat zabıta gelecek? Acaba biri gelecek de bize hiç tanımadığımız bir iğne yapacak, ne gün ölecek? Bunları düşünür insanlar.
Yavaş yavaş toparlayalım Uğur Bey. Bir iki dakikamız kaldı. Yayın süremizi geçmek üzereyiz.
Son cümlelerinizi alayım ben sizin.
Tabii benim tekrar söylediğim e, bütün insanlara, bütün insanlara ülkemizde Allah sabırlar versin. Ama benim şahsi görüşüm, gerçekten pozitif düşünün. Gerçekten kimse beni yanlış anlamasın. Bu Türkçe müziklerden uzak durun. Tekno müzik açın, İngilizce müzik açın, romantik müzik açın, mum yakın. Mum sizi rahatlatır, beynimizi rahatlatır. Evinizde şömine varsa ateş yakın, ateş vücudumuzu rahatlatır. Pozitif olalım arkadaşlar. Bu da bir gerçektir. Polisimize, zabıtamıza ve devletimizin verdiği en basit bu kurallara üç metre, iki buçuk üç metreye uyalım. Maskemizi takalım. Ee, şu anda kimse kimseyi komşu yani ziyaretleri kabul etmeyelim. Benim şahsi görüşüm toparlayacağız ama inşallah dediğim gibi bir Mart'tan sonra insanlar sokağa dökülmez. İnşallah Allah korusun bu hırsızlıklar, katillikler artmaz. Çünkü çoğu insan maddi açıdan geçinemez. Bence devletin acilen, acilen sadece bize özel sektöre değil tüm insanlara yardımcı olması gerekir. Saygılar, sevgiler. Bana bu şansı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, konuşurken biraz heyecanlanmış olabilirim. Yanlış bir kelime konuşmuş olabilirim. Ee, şimdiden herkesten özür dilerim ama inanın bana pozitif olun. Günde yarım saat spor yapın. Fiziğimizi ayakta tutmak zorundayız. Çünkü Allah korusun hastaneye kilolu bir insan yattığı zaman, iç organları zayıf bir insan yattığı zaman bu virüsle daha da zor mücadele edecek, Allah korusun. Hepimiz öleceğiz ama savaş da böyledir. Karşıdan gelen e, düşmana hazırlıklı olursak daha iyi kendimizi mücadele eder, savaşabiliriz. İç organlarımız da böyledir. Saygılar, sevgiler. Size gerçekten Ceren Hanım e, zamanınız için çok teşekkür ederim.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Hem bir spor hocası olarak hem de bir vatandaş olarak sıkıntılarınızı Gıyın'a aktardığınız için. Sağlıklı kalın diyoruz. Maalesef programımızın sonuna geldik. Süremiz kısıtlıydı. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Saygılar.